Pirinç yufkasından börek yapmıştık ve o tarifi çok sevmiştiniz. Şuradan izleyebilirsiniz. Bugün de beraber pirinç yufkasından tatlı yapacağız. Hem de elmalı kurabiye tadında. Malzemeler: pirinç yufkası, elma, ceviz, tarçın, Hindistan cevizi yağı ve üzerini süslemek için Antep fıstığı var. Çok kolay bir tarif. Malzemeler de çok kolay. Önce elmalarımı rendeleyerek başlıyorum. Ve elmalarımı rendeledim. Şimdi tavamı açıyorum ve tüm malzemeleri tavaya ekleyeceğim. Önden elmalarımı ekliyorum. Biraz suyunu salacaklar. Elmam suyunu çekti. Şimdi diğer malzemeleri ekliyorum. Cevizi ise böyle biraz iri doğramak istiyorum ki öyle daha çok seviyorum. Kıtır kıtır daha çok hissediliyor. Üstüne biraz tarçın. Elmalar ısındığında şekerli olabiliyor ama eğer ki siz daha fazla şekerli seviyorsanız elma suyu konsantresi de ekleyebilirsiniz. İsterseniz şeker eklemesi de yapabilirsiniz tam bu aşamada. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı ekleyeceğim. İç harcım hazır. Şimdi biraz soğumaya bırakıyorum. O zaman da pirinç yufkalarımızı ıslatalım. Pirinç yufkalarımı şu şekilde ıslatıyorum. Çok fazla bekletmeden. Harcım soğudu. Şimdi tam ortasına gelecek şekilde böyle dolduruyorum. Elimle düzelteceğim şuraları. Şu şekilde sarıp Bu şekilde gül böreği şekli verip sardım. Şimdi diğer harcımı da dolduracağım. Sonuncu yufkamı da hazırladım. Şimdi üstünü yağlayıp süsleyip fırına göndereceğim. Üzerine Hindistan cevizi yağı sürüyorum. Ve biraz Antep fıstığıyla süslüyorum. iki yüz derecede on beş dakika kontrollü bir şekilde fırına gönderiyorum. Şu anda mutfağın kokusunu bir anlatabilsem size. Hindistan cevizi, elma, tarçın, ceviz inanılmaz güzel kokuyor. Elmalı kurabiye kokuyor. Çok güzel ve harika görünüyorlar. Şuna yakınlaştıralım mı? Şunu gösterelim mi? Şöyle tabağa alıyorum. Hmm. O kadar lezzetli ki. Tam bir gerçekten elmalı kurabiye tadında, şekersiz, glutensiz, inanılmaz güzel bir tatlı oldu. Bu pirinç yufkası normal yufkanın yerini alacak gibi duruyor. Şunu deneyin, deneyin diyorum ve kanala abone olmayı unutmayın.